Merhaba. Bu videoda Türk Hava Yolları hissesi için 4 saatlik grafik üzerinden güncel teknik analiz yapacağız. Öncelikle THYAO hissesi son günlerde 320 Türk Lirası seviyelerinde işlem görüyor. Bu seviye, kısa vadeli yatırımcılar için önemli bir referans noktası oluşturuyor. Destek seviyeleri, ilk destek noktası 318 Türk Lirası 50 kuruş, daha güçlü destek ise 300 Türk Lirası seviyelerinde bulunuyor. Direnç seviyeleri, yukarı yönlü hareketlerde ilk direnç 331 Türk Lirası 25 kuruş, bu seviyenin üzerinde ise 348 Türk Lirası 50 kuruş bölgesi teknik olarak dikkat çekiyor. RSI şu an 68 seviyelerinde. Piyasanın aşırı alım bölgesine girdiğini gösterir. Eğer RSI 70 üzerini test ederse, bu aşırı alım sinyali verebilir ve kar satışları görebiliriz. MACD göstergesi, sıfır çizgisinin hafif üzerinde ve yukarı yönlü sinyal üretmiş durumda. Alım baskısının teknik olarak devam ettiğini işaret ediyor. Ancak histogramların zayıflaması durumunda dikkatli olmakta fayda var. Fiyat şu anda Bollinger üst bandının üzerinde seyrediyor. Kısa vadeli dirençle karşılaşabiliriz. Alt banda dönüş durumunda ise 302 Türk Lirası seviyesi test edilebilir. İşlem hacmi son 2 gün içinde ortalamanın bir miktar üzerinde seyrediyor. Bu da yukarı yönlü denemelerin güçlü yatırımcı desteğiyle yapıldığını gösteriyor. Özetle THYAO şu anda teknik olarak pozitif bir görüntü veriyor. 318 Türk Lirası üstünde kalmayı başarırsa, kısa vadede 348 Türk Lirası ve üzeri hedeflenebilir. Ancak aşağıda 318 Türk Lirası seviyesi kırılırsa, 300 kadar düşebilir, bunun için de stop loss stratejisi düşünülmeli. Yatırım tavsiyesi değildir, analiz amaçlı hazırlanmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.